İki Top Muhabbet kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben niye <laughs> öyle başladım ki?
Bugün sizlerle Okan Açık'la ne oynayacağız Okan bugün?
Bugün ne oynayacağız? Dedik muhabbet sıktı biraz. Biraz daha sonra yaparız onları.
Birazcık.
Dedik bir challenge yapalım. Bu rakamların hepsinin içinde cezalar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu çektim. İçinden 3 rakam, 3 rakamı çıktı mesela. Buradaki 3 rakamının cezasını ben çekiyorum. En son bunu kim devirirse Mortingenstreise oluyor.
Ha, Aşıttı Blackboard.
Haşitli Blackboard gidiyor.
Bir konuğumuz var Okan.
Karışım içiyor bunu devir. Ne?
Bir konuğumuz var. Konuğu tanıt istersen.
Konuğumuzu tanıtmayı unuttum. Aa, bugün tek değiliz Yiğitcan'la. İki top değil.
<laughs> Tabii tabii.
Bugün Sude de var. Benim 8 yıllık affetmem dediğim.
Affetme.
O zaman go. Hadi bakalım.
Yine taş kağıt
Kim başlıyor?
Taş kağıt
makas.
Taş kağıt makas.
makas.
Yiğitcan'a gel.
1, 2, 3.
Ay amına koyayım ya.
Ya yeter ya. Siz ikiniz yapın.
Yapma bak öyle yapma.
Hadi hadi hadi. Vay arka iyi, ben sonuncuyum. Başla Yiğitcan.
Sonuncu musun?
Evet.
Masaya dokunmayalım.
Masaya dokunmayın abi.
Sadece çekerken.
Hayır canım. Ben sonuncuyum.
Hayır, sen ilk başlıyorsun.
Hayır, ilk sen başlıyorsun.
Ha.
Sonra ben, sonra o.
Hadi bakalım. En zorunu ilk de en zorunu seçen ne bileyim. Boş mu?
Yani bir cezam yok benim.
Cezam yok benim.
Cezam yok benim. Ne kadar mutlu oldu.
Vallahi benim de yok.
Hep bana denk gelir. Şunu çekeceğim şimdi.
Şunu düzelteydim be. Şöyle atıp koyma şunu ya.
Dur dur, şey yamuk duruyor ama olsun.
Ötekini de arkaya ittirdim.
Aa, ceza geldi. Çek oğlum, çek. Çek.
Harbi geldi mi? Ne geldi acaba?
5. 5 numara.
Bakalım mı?
5 numarada ne varmış?
Hemen hemen. Ters tutuyormuşum peki.
Gözükmez oğlum oradan. Gözükmez oradan.
Çekilen bir şarkıyı seçilen.
Seçilen bir şarkıyı, geçilen bir şarkıyı. Senin Türkçe öğretmenin kim?
Ben yazdığım için anlayamıyorlar.
Buradan selam olsun. Seçilen bir şarkıyı enstrüman olarak söyle.
5 numara gitti. Ver gitarı ver.
Diyeceğim. Sen
Evet.
Ne çalsam lan?
söyleyeceksin.
Ne çalacak çok merak ediyorum.
Oğlum akoru da bilmiyorum ki.
Nasıl?
Akorlar yok şu an önümde.
Aa, o da doğru. Vallahi çalacaksın. Ama bizim seçtiğimiz gereken bir şey var.
Ama gözünü yaracağım.
Hayır canım.
Tamam bırak, bildiğini çalsın.
Çalarım da.
Tamam ya, bildiğini çalsın.
Ne çalacağım oğlum? Şeyi bilmiyorum ki. Akorlar yok önümde.
En kolay hangisiyse o.
Ben bilmem. Ben bilmem.
Bir dakika şunu şuradan bir kaldırayım ya.
Kaldır abi. Şu an akorları sallayacağım bu arada. 3, 2, 1. Go.
Bitirişi.
Gözlerime çizdim seni, açmaya korkuyorum.
Söyle.
Yeter.
Bence de. Sakin.
Oh.
Buyurun.
<clears throat>
Sakin.
Oğlum benim sesim iyi değil, söyledim işte ya.
Keşke söylemeseydin. Hiç sıra sende.
Ceza bize ceza oldu aslında.
Aynen.
Evet.
Şimdi ben de. Eyvah, hadi bakalım.
Hayır onu
Hayır, bir şey yok.
Ya ne?
çek, onu çek.
Elledin onu.
Ellerini mıncıkladın. Yaptın onu.
Ya Okan.
Var mı be?
Aga hayır, bir şey diyeceğim. Şunu falan çekseydin o az kaldı. Boş mu?
Yok vallahi cezam yok.
Ama hep bana denk geliyor. Bir bana denk geldi ya.
<laughs>
Karım böyle işin içine ha.
Allah'ım gene gitti.
En zor yerden çekti ya.
Var mı lan rakam?
İnşallah vardır öyle bir rakam.
Rakam var mı rakam?
Hayır. Devireceğim diye direkt fırlatıyorum.
Ay heyecan yaptım. Heyecan yaptım.
Sıra Okan'da gene.
Aga geçmiş olsun şimdi. Ne kadar kolaydı lan bu.
Ha boş. <laughs> Buna. Buyurun.
Bir dakika Okan. Sus Okan. Sus Okan.
Ya yapma.
Hadi bakayım.
Ceza çıktı.
Ya harbi sıçacağım şimdi ha.
Aa, çek çek.
Kaç sayı kaç? 6 mı o? Evet 6.
Ben bugün konuğum çünkü.
Aç bakalım. Evet konuksun, aç bakayım. 6 numara evet. Anneni arayıp sevgilim hamile de.
Sevgilim hamile de. Huu.
Hoparlörü al bir de.
Bir dakika. Şurada benim telefonum var. Benden arayacağız.
Ne güzel ceza değil mi? Üf, annenin tepkisini çok merak ediyorum. Hoparlörü al da şey izleyicilerimiz de duysun bir de şöyle mikrofona doğru.
Babamı arasın.
Hayır.
Ha öyle bir şey yok.
Mikrofona doğru koy. Hayır hayır öyle bir şey yok.
Ha öyle bir şey yok. Bir daha
O zaman
Açmadı oğlum.
bir daha.
babanı ara.
Babanı.
Ara bakayım, ara ara.
<laughs> Küfür ediyormuş.
Küfür ara ara.
Annem ben bir daha arayayım.
Ha, olmazsa babanı da arayacağız.
Belli mi olur? Allah kahretsin.
Alo.
<clears throat> Alo baba.
Efendim?
Ha, ne yapıyorsun? Nasıl?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Yapmak istedim de bir şey diyeceğim.
Söyle baba.
Ha, ya hani ben senden bir bahsetmiştim ya geçen bu kız arkadaşım.
Ha ha ha.
Ha, hatırladın mı?
Tamam. Dün konuştuk.
O kız arkadaşım GB hamile de.
Allah Allah.
Aynen.
Buraya gelmiş buluşmuş muydu?
Evet. Baba dur dur şaka şaka. <laughs> Yok yok baba sıkıntı yok.
Oğlum kalbim var.
Öyle bir şey yok zaten. Merak etme.
Şimdi dün sohbeti yaptık ya.
Ha, aynen.
Bu da tuzu biberi oldu. Ben diyecektim de.
<laughs>
Oğlum dur bir kendime geleyim.
<laughs>
<laughs>
Oğlum pamuk gibi adama böyle bir şey yapılır mı?
Sen yazmışsın salak.
Hayır, adamın kalbini iniyordu lan. Senin gülüşüne var ya şu. Yaptığı şeye bak.
Ama
Yaptığı muhabbete bak ya.
kıyamam ya. Of çok üzüldüm şu an.
Ulan keşke anneme deseydim.
Bak ellerim bile terledi ya.
Annem evden kovardı biliyor musun?
Tahmin edebiliyorum.
Olabilir. O zaman sıra kimde?
Küfür eder.
Yiğitcan'da.
Bu arada kız arkadaşıma da buradan selam gönderiyorum.
Sıra bende yalnız.
İşte <laughs> nasıl bu
Yiğitcan çek.
Yiğitcan'da.
hallere giriyoruz.
Yiğitcan'da, Yiğitcan'da.
Nasıl ben de ya? Daha demin çektim.
Yiğitcan'da. Allah Allah.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah.
Tamam ya, tamam ya, tamam ya.
Vay amına.
Evet.
Çek bakalım.
<laughs> Ellemek istemiyorum.
Elle yavrum. Okşa bir. Hayır yani. Ne dedim?
<laughs>
Bir. <laughs> Bir numara.
Bir numarada ne var acaba?
Cezası.
Ağda.
Oy.
Aa.
Ne bir dakika. Zaten yok ki.
Zaten yok ki. Tüy yok.
Ya bir şuna bak. Bir şuna bak.
Neyse bize çıkmasından iyiydi.
Vallahi bu hiç aklıma gelmedi Okan biliyor musun?
Bize çıkmasından iyiydi.
Gerçekten bize çıkmasından iyiydi.
Koluma yap. Hadi.
Oğlum bu da nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Hadi bir dakika. Kim kaldı be eski ağdacılardan?
Bu elimden kayıyor.
Bir şey söyleyeyim. Niye onu oraya koydun?
Uf oğlum içim acıdı lan babama böyle bir şaka yaptım.
Bu sıvışkan bir şey değil değil mi?
Sıvışkan bir şey değil ama.
Elimden kayıyor bak, korkmaya başladım.
Şey, şunu niye oraya koydun?
Ne yapayım? Mi sokayım yavrum?
Buraya koyuyoruz.
He?
Buraya koyuyoruz.
Ha doğru, mantıklı.
Tamam o zaman ben şu koyayım.
Koy onu.
Ay devriliyordu gördün mü?
Bu nasıl bir şey la böyle?
Ya ne yapıyorsun?
Abi tüy yok ki ya. Oho.
Öyle mi yapılır? Olmadı. Oradan çek, buradan çek.
Buradan çekeceğim yukarı doğru.
Al al
Tüy yok ki ya.
Oğlum şey yapacaktın.
zaten. Beceriksizsin.
Beceriksiz.
Şunu da koyayım da.
Cahil.
Oha şuraya bak.
No, ataydın bari Okan.
At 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 da devrilsin.
Hadi sıra kimde?
Sen de.
Sen de.
Oğlum çekecek bir şey de yok.
Aa!
Hayır ya. Oğlum biz eskiden inşaattaydık.
Altına altına.
Tabii canım.
Bak.
Ya tamam hadi tamam hadi boş yap. Koy şimdi devrilecek saflanırken ya.
<laughs> Anlatabiliyor ya. Elim titriyor. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne lan? Devam ki.
Tamam hadi.
Oğlum üstten çekmeyeceğim diyorum, buraları elliyorsun.
Hayır.
Deniyor mu şu an? Bir dakika.
Hayır.
Hayır!
Ananı avradını sus. Ödüm koptu.
Altına da bak.
Daha sıçtınız hadi.
Sıra bende.
Sıra sen, sıra bende.
Hadi bakalım. Bu ne lan?
Bu ne lan?
<laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum o ne oğlum elimde?
<laughs> Bu kadar kolay mıydı?
<laughs> Yarım saatten beri inceliyordum nereden çek.
Oğlum benim sol elim çok titriyor. Sol elimle çekeceğim ama orayı çekersem düşebilir. Abi çekecek yer kalmamış.
Şu an böyle şey Eyfel Kulesi gibi.
Ortadakilerden ittir Okan.
Çekecek yer yok lan.
Ortadakilerden ittir.
İttireceğim ben.
Harbi ittiriyor vallahi.
<laughs>
Oh.
Bu ne lan?
Boş.
Sana hep, sen hep saçma sapan yerler seçiyorsun.
Bu ne? Bu neydi oğlum ya?
Bak bu fena devrilecek ama kim de bilmiyorum.
Vallahi sağ ol Yiğitcancığım.
Umarım o ben ol.
Sağ ol Yiğitcancığım.
Devireceksin. Elledin onu, elledin.
Ellediysen çek onu.
Bir şey ellemedim oğlum, hayır.
Elledin.
Ellediysen çek onu.
Tamam hadi. Ellediysen.
Ellemedim lan.
He.
Ellediysen. Şaşı kalasın mı?
Çekilecek yer kalmadı.
Çekeyim. Bok yap.
Okan dur bir dakika.
Boş mu lan o?
Boş.
Vay amına.
Of.
Çok korkuyorum.
<laughs> Geçmiş olsun.
Dokundun ona. Geçmiş olsun. Karışım ben yavaştan hazırlayayım bence.
Bence de.
O değil öbürü. Ortadakine dokundun.
Ortadakini çek. Nasıl çek?
Vallahi dokunma artık.
Vallahi o beni inan hiç ilgilendirmez.
Hiç, hiç ilgilendirmez ya. Hiç.
Göt oluyormuşuz şimdi.
Hadi geç bir. Oha al onu bari şey yap böyle yukarı falan at böyle oyna ellerini.
Oh, hadi bakalım.
Hadi. Ne oluyor lan?
Hadi lan. Düşmezse büyük sıçtım bu arada. Düşmesi lazım onun yani.
La ağzını sıçtı zaten Okan.
Yamuldu oğlum ya.
Düşmezse sen de yani bütün her şey.
Senden inşaatçı olmazmış bu arada. Bu ne oğlum?
<laughs> Çok heyecanlanıyorum.
Bu!
<laughs>
<laughs> Yapma.
Ne olursun.
Bırak elimi doldursun.
Abi oraya tutup zaten babaannemle şey yapardı.
Hadi lan.
Oho!
Okan çeksene şunu, bitsin gitsin ya
<laughs>
Hep hileler var abi ya.
yeter.
Öyle bir şey yok. Ben hala bura.
Şunu da düzgün koy. Arada aralık kalmış.
<laughs> Elleme, sallanıyor.
Abi düzgün koy. Aralık var orada. Okan düzgün koymadı bak.
<laughs> Böyle Eyfel Kulesi, Pisa Kulesi gibi oldu.
Abi ben ne çekeceğim şimdi ya? Bu ne abi?
Okan sen ne çekersen ben sıçtım bu sefer.
Aynen zaten bir daha bana dönmez.
<laughs> Aynen imkansız.
Abi ben de patlayacak o zaman ya.
Ah! Hadi oğlum.
Hadi lan düş be.
Ah!
Nerede?
<laughs> Düş hadi düş. Düş hadi düş.
Ceza var mı? Zaten bu büyük bir cezaydı onu. Git ya.
Geçmiş olsun Sadıç.
Abi bunun anasını s**mişsin yani, ben daha ne yapabilirim ki buna?
Geçmiş olsun. Hadi bakayım.
Ama ben çektim demir.
Ben şöyle düzeltebilir miyim ben?
Ha.
Hayır canım öyle bir şey yok. İyi ben bunu düzelteyim. Okşayayım tekrar da yapalım.
Sen niye bu okşama konusunda bu kadar taktın?
Bilmiyorum.
Sıçtık.
Dokundu. Dokundu. Dokunsalar.
Aa,
Anasını avradını bana mı kaldı?
Üflediler. Söndü. Ben niye şarkı söyleyip duruyorum ya?
Çek hadi çek. Çek hadi çek. Acın az olsun hadi.
Çek böyle bir anda.
Kaybesin ama halı şey mi çekiyoruz?
Çek. Heh.
Bir kere çeker, bir kere de çekerse şey yapmaz.
Evet.
Sağlammış.
Evet.
Sağlammış lan bu. Bir şey diyeyim mi?
Tabii canım.
Devirdi.
Şunu çeksen oğlum bu daha kolay. Ama dokundun artık.
Dokundum abi. Onu çekeyim bari.
Hayır.
Hayır öyle bir şey yok. Ben bunu çekene kadar şuraya bak.
Keşke onu çekeyim.
Devireceksin.
Olur lan.
Ya çek artık be.
Harbiden abi yeter be.
Karı gibisin ya. Vallahi çekti.
Çekti lan.
Ceza çıkıyormuş ya.
<laughs> Geçmiş olsun.
Çekti lan.
Sen ne götü bir.
Fırlat aga. Masaya bence dokunmayın bundan sonra. Bu dokunanın başı yanar çünkü.
Bana daha dönmez. Bak imkanı yok ya. İmkanı yok.
İsterse.
En fazla... Hayır, oradan çekemezsin. 3 tane şeyinden altından çekmen lazım.
Hayır.
Oldu, ben de bunu çekeyim o zaman.
<laughs> Ah çekti.
Dur şunu yerine koy.
<laughs> Aynen yani.
Dur yerine koy.
Bu ne lan?
Oğlum buna hep kolaylar geliyor.
Harbi. Biz mi gerizekalıyız anlamadım ki ya.
Oho. Ben ya onu çekeceğim ya onu çekeceğim.
Hangisi Okan?
Ya. Elledin, elledin, elledin.
<laughs> Ye. Hadi hadi.
Ya. Ya abi.
Ah! İşte bu var ya, bana dönecek diye.
Vallahi hile var.
Bana dönecek diye o kadar korktum ki var ya.
Yeminle hile var bunda ha.
Hile şey var mıydı sende, ceza var mıydı?
Ceza yoktu.
Bakmadık ki. Ha iyi.
Boştu da gerizekalı ben düşürdüm, karışımı içeceğim ya.
Tamam o zaman bir dakika.
İç abi, bana ne? Hiç umurumda değil.
Hadi söyle, karışım hazırlayayım.
Beni hiç ırgalamaz bile.
O zaman karışımı hazırlamaya go.
Of.
Mayonez mi koydun?
Kezzap.
Yok amına koyayım, iyot.
Şey koy oradan, cif.
Tabii tuz ruhu var mı? Evet.
Bir içindekileri söyler misin?
Geldi.
Neler var içinde?
Ben bir şey diyebilir miyim? Abi bunun içine sıçtınız mı ya? Bu ne abi?
Hayır bak.
Vallahi bu ne?
Bak ama bak buradan bakınca böyle moka gibi gözüküyor, görüyor musun?
Moka moka. Bence boka.
Vallahi çok güzel, hani çikolata parçacıklı bir dondurma gibi bir şey yani.
Bence
Oreo'lu gibi gözükmüyor.
Aynen Oreo'lu.
kabuz olmuş bokla <laughs> içinde beyaz pütürcükler olan bir şey gibi ya.
<laughs>
Neyse, nimete de laf atmak istemiyorum da. Neler var içinde şimdi bunun?
Vallahi o nimetliği falan çıkmıştır ha.
Şimdi zeytinyağı var. Bir de ben Herbalife karışımı içiyorum. Ondan var.
Tabii canım.
Süt var. Mayonez.
Hı hı.
<laughs> Türk kahvesi. <laughs> Sonra bir şey daha koydum ama onu hatırlayamıyorum.
Vallahi koymadın kalmış yani. <laughs> İçine her şeyini koymuşsun ya.
Neyse
Baharat koymadım.
Ha tamam o zaman. O içini tamam o zaman.
Aa tamam canım.
Aa, tamam.
Ciddi. Ah.
İnan ben baharat bir şey diyeyim mi?
Bir de bir şey söyle, sen Türk kahvesini falan böyle çok sade içemiyorsun ya.
Bak. Vallahi var ya.
Az koydum.
Baharat koydu diye o kadar çok korktum ki.
Harbiden bak, baharat koymamışım var ya, lıkır lıkır içerim ben şimdi bunu.
Bak var ya.
Ya aslında ketçap sıkacaktım biliyor musun?
Harbiden.
Seviyorsun ya.
Şimdi ben bunu içiyorum. Abi kusabilirim, söyleyeyim bak ha.
Ey amına kodum.
Bir dakika bir koklamak istiyorum.
Ben de bir koklayabilir miyim?
Güzel kokuyor lan.
Harbi bak koklayabilir miyim?
Ben de kokacağım o zaman.
Türk kahvesi kokuyor.
Evet abi.
Koklayayım ben de.
Kok bak.
Mayonez yağıyla Türk kahvesi kokuyor. Yağlı böyle.
Ne?
<laughs> Kendini rahatlatmak için söylüyor. Hadi bakalım.
<laughs> Abi Okan nasıl içtin lan onu? Kim kaldı içicilerden be?
112.
İğrenç be.
<laughs>
Ay, ben kusacaktım az daha.
İyi misin?
Abi gözleri açıldı, görüyor musun? Nasıl bir iksir yapmışım.
Cidden baharat koymamışsın, o kadar güzel oldu ki.
<laughs> Şey var yani.
Bir de pul biber olsa ne yapardım?
O kadar kız istemeye gidiyorlar.
Evet ya.
Tuzlu kahve veriyor, damat öldürüyor ya. Biliyor musun?
Aha.
Aynı o meseleye döndü. Az kaldı öldürmedim kaldı çocuğu.
Neyse ben yavaştan kusmaya gideyim.
<laughs> Yeter artık bence de yani bu çocuk kusacak.
Videoyu da kapatalım. Bugünkü konuğuma teşekkür ediyorum ilk önce.
Ya ben teşekkür ederim. Çok eğlendik.
Ağzıma sıçsa da.
Evet, Sude Güler konuğumuzdu o.
Konuğumuzdu. Kamera arkasındaki Sude Güler bu. Ne kadar videoda ağzıma sıçsa da olsun.
Affetmem.
O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoya beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.